Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Avın sonu, videonun başı olsun yine. Bayram için Zonguldak ziyaretine gelmiştik. Bu ziyarette ben tabii ufak tefek kaçamaklar, böyle tatlı suyun, denizin olduğu yerde ufak tefek kaçamaklar yapmaya çalışıyorum. Ee, Ulutan'da değil mi? Ulutan Barajı'na geldik. Sazan oynakları, ufak kasnalar vesaire gördüm. Ee, başta silikonlar denedim, kranklar denedim, ufak maket yemler denedim ama en verim aldığım şey S V kaşıklar oldu. Videoda bolca göreceksiniz. S V kaşıklarla inerken bile o verdiği salınımla kasnaların direkt saldırı yaptığını, hatta balıkları aldığımızı. Eşim bile balık tuttu. Çok fazla böyle olta atmaz. Çok keyif aldık. Mükemmeldi. Lafı fazla uzatmayayım. Siz güzel güzel balıkları yakaladığımız anları seyredin. Biz de toparlanıp elveda diyelim buraya. İyi seyirler. Ha bir de unutmadan söyleyeyim. Videoda sürpriz bir balık var. Kocaman. Böyle hiç ummayacağınız bir balık. Yani ben hiç ummazdım. Böyle hiç sahte yeme gelmeyen bir balık. Herkese tekrar iyi seyirler. Tatlı sudayız. Çok güzel bir mera. Şu an aslında bayram ziyaretindeyim ama yoklamalar yapıyorum. Bugün, bugün kıyıdan tatlı suda birazcık kasna yoklaması yapacağım. Burası Zonguldak. Ulutan Barajı. Sular çekildiği için böyle ağaç parçaları vesaire çok fazla var. Çok da doğal bir görünümü var he. Şu ağaç parçaları çok güzel gözüküyor. Muhtemelen dibe ben sekiz on tane sahte yem bırakacağım bugün. Ağaçlara bakın. Süper gözüküyor. Şimdi ufak bir hazırlık. Bu hazırlığın üstüne hassas takımlarla ufak kaşıklar, kranklar, bu tarz şeyler deneyeceğim. Hatun da beni bekliyor. Balık tutarsan belki sıkıntısı azalır. Bakalım. Ben çok umutluyum yine he. Ortam çok güzel. Hadi bana rast gelsin. Ben hızlıca hazırlanıyorum. Şunu şöyle bir alayım. Şunun içindeki kaşıklardan deneyeceğim. Ufak kranklardan deneyeceğim. Deneyeceğim de deneyeceğim. Takımda bu. sıfır beş beş kamış, binlikte makina. Ekmek şamandırayla garanti. Buranın aslında kollarına inemedik. Kollarına inebilseydik kasna umudum da vardı da. Şunda ufak bir klipsim vardı. Önce kaybetmekten korkmayacağım yemlerle başlıyorum. Gerçi bu yemi seviyorum ama biraz vibrasyon gibi, maket gibi bir şey. Perch alıyordum bununla ama kasna varsa atlar. Yoksa zaten hiçbir şey atlamayacak.
Sazan hala yumurtada. Ufak silikon kombinasyonu yapayım bakayım. Ne yapacaktın? Şu takılır. Pırıl pırıl parlayan bir yem atacağım. Dibe de indireceğim. Bakalım. Evet, şimdi indi. Küçük balıklar bir takip ediyor var ya. Bunun da peşine küçükler gidiyor. Gözü karartıyorum. Bir gramlık kaşık atıyorum. Of, aldım. Aldım aldım aldım. Düşerken aldı işte abi. S V kaşık. Uf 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 uf. Bayağı kafa atıyor. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Evlat. Oo, çok güzel bir balık.
Bak. sıfır on altı lider ha. Paşamı görüyor musun?
Kim bu?
Bu kasnagillerden. Şunu bir tutsana. Bak. Bak şunun güzelliğine bak bak. Birçok şey attık. Olmadı. S V kaşığı indiriyorum. Ve düşerken almış. Ben aksiyon falan vermedim ha. Bir baktım zınk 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 yaptı. Gel paşam hemen şu kenardan salalım gel.
Hadi salalım.
Dışarıda çok hırçın değil. Elimle götüreyim. Çok güzel oturmuş. Kaşığı çıkardık. Şimdi salım zamanı. Çok aşağı inmeyeceğim. Hadi bay bay. Çok güzeldi be. Tamam, kaşığa tepkileri var. Çözdük. Kaşığa tepki var. O zaman aynı yere gidiyorum ben. Hatunella. Attım yine şu anda. Tamam, keyfim yerine geldi. Demek ki dipte yine düşündüm ya, burası biraz sığ gidiyor. İçeri kanala girince derinlik biraz daha artıyor. Şimdi burada çok fazla dibe inmiyor. Çünkü çok şey değil. Diğer taraf kadar derin değil. Ortam mükemmel. Mükemmel ve ilk balığı aldık. Küçükler kovalıyordu. Büyüğün bir tanesini kandırdık. Yine dibe indi bakalım. Oralarda gezinecekler mi? Biraz dibe sürtüyor. Aldım. <laughs> Bu küçük ama. <laughs> Süper ya. Bu küçük.
<laughs> Dayanamıyorlar şu an S V kaşığa bak. Şuradan <laughs> gel.
Ben, ben neler çekiyorum.
Aşkım sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen kendini paraladın da. Çok güzel ya. Dipten demek ki indirmek gerekiyormuş biraz. Git bakalım. Bak. Şöyle şuraya doğru atıyorum. Galiba ip biraz şey olmuş ya. Normalde daha uzağa atıyordum. Çok güzel ya. Dibe indirici fıtır fıtır tahmin ettiğim gibi kasna var. Süper. Ama bak ne dedim? Burası biraz sığlık, tamam mı? Orası derin. Burası biraz sığlık. Burada dibe daha çabuk iniyor ve bunun dibinde o, o taraf gibi çok ot yok. Şey, ağaç yok galiba. Rahat dipten çekebiliyorum. Şimdi devam. Bakalım. Tepki alacağız mı? Aldım. Aa, bıraktı. <laughs> Tam alamadı. İlla ki devam edecektir takibi. Yuvalarını buldum hatun.
Sabah yine seni burada bulayım mı?
Muhtemelen bu sabah muhtemelen bu sabah ben buradayım.
Yanında bulamazsam <laughs> buraya geleyim mi?
Aynı yere açacağım. Bak küçükler nasıl peşine geliyor. Geliyorlar ama onlar alamıyorlar. Büyük paşalar. Bak sen hırbolara ya. İlk balığın boyu çok iyiydi be. Aha. Aa, alamadı. Aha, bir daha vurdu. Aldı şu an. Aldı mı? Daha yakalandığını anlamadı bu. Ya da çok küçük. Küçük. <laughs> Dipte geziyorlar ya. Namussuzlar. Şunlara bakın ya. Hadi yürü. Yürü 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 yürü. Ben yerimi buldum ya. Ufak ufak kasna time. Baştaki, ilk baştakinin ilk balık olduğu için tadını alamadım, anladın mı? <laughs>
Bir şey beklemiyordu ya, bence bir şaşırdım.
Aynen evet, büyük balık beklemiyordum. Yani şey gelirse böyle bekliyordum yani. Hani böyle bir avuç kadar bile olmayan bir şey bekliyordum yani. Bak şu an balık aldı bunu galiba. Aha, inerken vuruyor.
İnerken mi oldu yine?
Bak bak bak, yine vuruyor bak. Şu an kelebek gibi o inerken böyle oynuyor. Bak bak bak. Durduğu yerde vuruyor ya. Bak hop aldı.
Güzel.
<laughs> Yok yok. Yine küçük de şey ısrarcıydı. Biraz öncekinden bir tık büyük bu. Israrcıydı şerefsiz ya. Bak bak bak.
Niye yaramaz bize?
<laughs> Ya çok güzelsiniz be. Vallahi müthişsiniz ha.
Bir de tek iğne, hiç zarar vermiyoruz. Çok güzel oluyor. Hızlı gidelim. Hızlı. Şu şöyle. S V'ler burada. Yakaladın mı? Güzel. Devam. Güzel. <laughs> Dur dur. Kalama sesini duyuyorum. Yavaş yavaş. <laughs> Tamam, daha fazla sarma. <laughs> Helal olsun be.
Bence de ya, ya gördün mü?
Virajoy'un dişisi bak. <laughs> Helal olsun.
Ya.
Sen de galiba benim yanımda tutamıyorsun aşkım. Ben
Şimdi aynı şeyi ben düşündüm.
<laughs>
Birbirimizin şeyini kaçırıyoruz.
Süper ha. Vallahi.
Yolluyorum.
Yolla tabii, yolla.
Ay bunu çıkarmak çok kolay bence.
O tek kanca. Hatta ters tutup ters tutup onu çıkarabilirsin.
Ay öyle yapacağım. Elim ısıracak.
Heh. Süper. Gel. Yani çok ekstrem bir avcılığı yok. Böyle silikonu hoplatıp zıplattığınız gibi, silikona e, hareket ettirdiğiniz gibi. Eğer kaşık varsa, balık da bu kaşıkla avcılığı seviyorsa, kaşığın aksiyonunu seviyorsa, tabii. Bak. <laughs> İnerken daha güzeli yok. Daha güzeli yok ya. Paşam. Gel bakayım paşam. Yani şöyle düşünün. Benim sizle sohbetim esnasında geldi. Çok da yakışıklı. Şimdi hemen salacağım. Bak çok güzel üstüne denk geldi. Tam anlatırken böyle inerken teli kapamıştım. İnerken onun yalpasına bir hamle yaptı. Ben de zamanında tasma aldım. Belki tasmalamasaydım da alacaktı. Ama tasma aldım. Böyle dudağının ucuna girmiş. Çok büyük bir şey geldi. Buradan olabilir. Oo. Oo. Yormamız gerekecek.
Kesinlikle küçük bir şey değil. Şu an istediği yere gidiyor. Of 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 of. Oo, sazan sazan, aynalı sazan. Tamam tamam. Arkadaşlar, bu normal bir kaşık değil ya. Su bulanık diye sarı bir kaşık atmıştım. Daha çok gözüküyor diye o sırada kamerayı. İnanılmaz görüntüler var ya. İnanılmaz. Şu an şok olmuş durumdayım. Dur dur dur, salacağım zaten, dur. Bakın sıfır on altı lider. Yani balığın büyüklüğünü nasıl gösterebilirim? Neler yaşatıyorsun be bana? <laughs> Bak. Boyuta bakın. Yani küçük gibi durabilir ama iki karıştan büyük bir sazan. Mükemmelsin, mükemmel. Rüzgarlı diye sarı bir şey attım. Daha doğrusu rüzgar diye ağır bir şey attım. Bulanık diye sarı bir renk attım. Arkası sarı. Mükemmelsin ya. Su çok. Hadi bakalım git. Gideceksin birazdan. Hadi bakalım git. Tren, tren. Görmedim, başladım, boşa oyaladım zamana beni. Çok yavaş sarım. Hop, hop aldım. Oo, bu güzel. Bu güzel. Bu güzel kafa. Oo. Gel bakalım buraya. <laughs> Çok keyiflisiniz be. Vallahi çok keyiflisin. Bakalım bu biraz daha diğerlerinden irice gibi. Oo aşkım gel. Kocaman. Kocaman. Oo. Kocaman, kocaman. Şuna bakın. Aman. Almışım bile mi? Bıraktı. Aha. Yine bıraktı, vurdu. Burayı alamıyor şu an. Dipte ya bak. Yine al. Oo, bu çok iyi. Bu çok iyi. Çok güzel aldı bu. Hı? Kayıttayım, kayıttayım. Süper ya. Kurtulmazsa güzel boy. Hop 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 hop. Gel bakayım. Paşo. Paşo. Gel. Hop.
Şuna bak. Gözüküyor mu? Tamam, o daha güzel gözükecek. Hemen drone'a doğru salıyorum şu an. <laughs> Bir şey olmaz o balığa, ne olur ya. Hiçbir şey olmaz ona. Aha aldım. Oo, bak. Oo. Süper. Süper süper. Gel gel buraya gel, salacağım seni. Kasna manyaklığı. Oo. Ya. E ama işte onu demeyecektin. Sen yani VİRAJOY diyoruz sana. Evet yani e, pullu.
Daha. Ay.
<laughs> Bak balıklama görüyor musun nasıl giriyor? Rüzgar da var. Çok konuştuklarım anlaşılmıyor olabilir ama bu videoda benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, süper bir avdı. İnşallah siz de keyifli bir şekilde izlersiniz. Tatlı su çok değerli. Tatlı suya kıymet verelim. Çünkü tatlı su öyle deniz gibi bir sınırsız kaynak değil ki, deniz bile sınırsız kaynak değil. Ee, ama tatlı su, iç sular çok çok önemli. Yani bence bu videonun ana teması neyle balık aldığımız, nasıl aldığımızdan ziyade bütün balıkları suya bıraktığımız olsun. Tatlı suda balık almayın arkadaşlar. Yani balığı herkes diyor. Tatlı suya bence geri bırakalım. Tekrar herkese rast gelsin.